Günaydın.
Günaydın. Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Trabzon'dan herkese.
Turun devamı Trabzon'dayız. Şu an bir oteldeyiz. Hazırlandık. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra hep birlikte gezeceğiz.
Saat 8:30.
Evet.
Kahvaltı falan yapıp çıkacağız. Zaten devamlı yersiniz. Ya da kombinimizi göstereyim.
Evet. Kombinlerimiz şöyle. Hatta aynada gösterelim.
Evet.
Böyle kombinlerimiz. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra gezeceğimiz yerlerle birlikte görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Tamı tamına 15 dakikadır bir kişi çık gel çık gel çık gel. Yani ne var bu otelde bu kadar anlamadım yani.
İn çık, in çık yaptık. Neyse sorun yok. Sorun yok. Kahvaltıya gidiyoruz. Yaşasın.
Size kahvaltı tabaklarımı göstereceğim. Evet, şimdi mükemmel manzaramızla kahvaltı yapmaya geldik ama tek bir sorun var, sabahtan patatesin kırılması bekliyorum. Patates aşırı mı? Öyle değil mi?
Günaydın. Evet. Şimdi güzel kahvaltımızı yapalım. Patates yok ama onu da alacağız. Pişmesini bekleyeceğiz.
Alacağız onu.
Evet. Nur sonunda patates alabildi.
Sonunda aldım. Hani işte gösteriyorum kendimi patates. Yaptım yani ve bir dakikada bitti. Gerçekten bir dakika sürmedi. Hemen yediler.
Olsun ama aldım patates. Halilişko'ya alkış. Şimdi manastırın girişindeyiz. Yine merdiven çıkıyoruz.
Bu arada müze kartı istiyorlar.
Evet.
Onsuz almıyor. Hani gelin dolmuşa binin, gelin yürüyün, o kadar <laughs> almıyorlar. Ya burada çıkaracaksın ya da olmuş gerekecek.
Müze kartımız olması gerekiyor. Bizim zaten online'dan kare kod olarak vardı.
Zaten sürekli kullanıyoruz.
Normal kartımız da vardı. Birazcık dik bir yokuş.
Dik merdiven çıkıyoruz.
O yüzden kapatıyorum.
<laughs> Yokuş değil, merdiven.
<laughs> Kapatıyorum, çok korkuyorum. Şimdi patika yoldayız ve yukarı doğru çıkıyoruz.
Ama bir yağmur yağıyor. Bak göster şurayı. Göster şunu. Bayağı yağmur yağıyor.
Açalım.
Hadi paçalarımı
<laughs> Neyse.
acayip kötü valla.
Sorun yok.
Evet. <laughs> Evet.
Patika yoldayız. Hiç yoksa 150 metre falan yürüdük. Daha 800 metre falan var.
Çok yürüyeceğiz.
Dağ taş tepe çok yoruyor.
Ve yağmur çok küçük küçük çiseliyor ama bayağı bayağı çiseliyor.
Kıyafetlerimiz hiç uygun değil, şunu fark ettik.
Çünkü hep paçalarımız ıslanmıştı.
Yani biz takım yaptık, kombin yapmıştık ama olmadı. Neyse, bu güzelliği görmeye değer.
Evet. Zaten buralar yapılmadan önce şu yerleri taş görüyorsunuz ya. Taş bir şekilde değilmiş. Daha berbat bir şekildeymiş. Hani eğer o haliyle kalsaydı zaten buradan geçemezdik.
Böyle bir kapıdan geçiyoruz. Çok yoruldum.
<laughs> Buradan inmeye devam ediyoruz. Çok dik bir merdiven. Bayağı yukarılara aşağılara dolaştık. Şimdi aşağı iniyoruz. Son orta kısma geliyoruz.
Ve bizim şansımız hava çok kötü.
Hava çok buharlı, çok sisli.
Normalde böyle değil. Mesela şimdi fotoğraf çekiyoruz, 10 tane çekmemiz lazım. Neden gözükmüyor? Ya biz gözükmüyoruz ya arkası gözükmüyor ya da bulanık oluyor.
Çünkü çok sisli. Ama çok güzel yani kesinlikle gelip görülmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü hem tarihi hem dini açıdan çok önemli bir yer.
Zaten Meryem Ana'ya armağan edilmiş bir yer.
Evet.
Evet.
Şimdi manastır güzel bir şekilde dolaştık. Çok güzeldi. Bu arada taşlık birazcık inerken <laughs> sıkıntı yaşıyoruz.
Şimdi kiliseye gideceğiz. Ama kilisenin adını hatırlamıyoruz.
Evet.
Yani Meryem Ana diyen de var ama Meryem Ana burada diye geçiyor.
Kilisenin aşağıda bir kilise daha var işte, ona bakacağız. İsmini, videosunu, tarihini falan gösteririz, anlatırız.
Bir de çok değişik bir şey var. Mesela şu an burada yağmur yok. Tamam, nasıl yani böyle tek tek. Bu da sıkıntı olan bir şey değil. Ama yukarı tarafa gidiyoruz, çok yağmur yağıyor. Ya da yukarı tarafta hiç yağmıyor, aşağı tarafa yağmur yağıyor.
Ya da aynı yerdesin mesela. Sümela Manastırı'nın yukarına çıkıyorsun. Fotoğraflık teras yeri var.
Bu tarafında yağıyor, bu tarafında yağmıyor.
Orada yağmıyor. İki merdiven aşağı iniyorsun. Yağmur damlamaya başlıyor tekrardan. O birazcık tuhaf.
Çok garip yani, anlamadık onu.
Şu an hava çok sisli. Keşke bu kadar olmasaydı. Daha güzel görünebilirdi. Ama her ne olursa olsun bence kesinlikle gelip görülür yani.
Çektiğimiz birkaç tane video var orada. Bizi kimse çekmedi.
Evet.
Yani gidiyorlardı.
<laughs>
Biz fakir olduğumuz için telefonumuzu koyduk ve çektik. Ben onları buraya müziklerle koyacağım. Evet, adı Aya Varvara Manastırı'ymış. Ve Sümela Manastırı ile bağlantılı olduğu düşünüyorum ama net bir şey yok. Yani kesinleşmemiş.
Yine burası da kilise.
18. ve 19. yüzyıllardaymış zaten.
Oh, buranın yolu çok kötü ama.
Ama Meryem Ana Kilisesi değilmiş bu arada. Aya Varvara.
<laughs> Buranın yolu öyle. O yüzden birazcık sıkıntılı.
Burada yol yok bence. Bak tabelayı göster.
Göstereceğim, yanına bir gideyim, gel.
Onu bile
Kara ceylan gözlüm sen.
desteklemiş.
Tabii <laughs> öyle desteklemişler, evet. Hani düşmesin diye.
Evet.
Bence burası mı?
Şimdi geldik ama bayağı küçük yine.
Zaten girilmiyor içine.
Zaten aynen.
Yasakmış.
İçine girilmiyor. Merdivenlerden çıkalım, size de gösterelim.
Şimdi sana göstereceğim, biliyor musunuz?
Birinin duası kabul olacak.
Ve şuradakiden görünmüyor gitti.
Mum yakmışlar.
Zenciler koydu. Zenci.
O Mehmetlikleri daha kabul olur. Burası bir kilise.
Evet böyle, çünkü ben burada değil öbür yerde de bir tane gördüm. Sümela Manastırı'nda. Yine böyle küçük mum koymuşlar ve mumu şu an çok üfleyesim geldi. Evet.
Burada işte kilisemiz, bir ufak daha kilise. Bu kadar.
Yani çok bir şey yok aslında burada ya.
Buranın fazla bir olayı yok yine.
Evet, şuraya da bakalım.
Sümelerle bağlantılı olarak görünüyor. Zaten onun hemen 250-300 metre aşağısında. Bu kadar nasıl?
Güzel.
<clears throat> Buraya geliyorsanız Haziran ya da Mayıs'ta havanın koşullarına dikkat edin. Bizim gibi bu kadar çok sisli gelmeyin.
Yani ceket alabilirsiniz. Ama geçen sene Mayıs ayında böyle değildi zaten.
Geçen sene Mayıs ayında daha sessiz, hava daha güzel ve yağmurlu değildi.
Bu arada hava soğuk değil açık konuşmak gerekirse.
Bu sene çok yağmurlu, çok kaygan, yerler çok kaygan.
Sadece çok sis var.
Spor ayakkabı giyin kesinlikle rahat etmeniz için.
Terlik ve sandalet. Hani yazın bile öyle gelmeyin bu arada, öyle söyleyeyim size.
Yürüyemezsiniz. Yürüyemezsiniz. Kendiniz için spor ayakkabı giyin. Onun haricinde çok güzel bir yer. Hem doğası olsun, yağıyor.
Gerçekten çok güzel. Yağmur yağsa bile üşümüyorsun. Şahsen ben böyle üşümüyorum.
Evet.
O mumu üfleyeceğim.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bu mumu üfleyeceğim yani. Evet, şimdi bir video koyacağım. Çok şaşırdık. İki tane. Nerelerdi?
İranlı hanımefendiler.
İranlı make-up artistleri. Bize birden böyle fotoğraf çekilmek istediler ve biz tam da şeyden çıkıyorduk liseden yani.
Bizle birlikte selfie çekinebilir miyiz dediler.
Ve birdenbire hani önce fotoğraf çekilmemizi istediler. Biz de tamam dedik, onayladık. Sonra böyle yapıyor. No no.
Hep birlikte selfie.
Selfie. <laughs> Biz de tamam dedik. Instagram'larını falan aldık.
<laughs> Make-up artistlermiş.
Evet, ikisi de make-up artist.
Güzeldi. İkisi de çok güzel kadındı.
Kirpik ve tırnak yapıyorlarmış.
Bunları
Onlara da merhaba dedirttik. <laughs> İyi oldu. Az önce servis için biz bunu görelim diye durdurdum. Çok şaşırdım.
arabadaydık. Herkes dur dedi servise, durduk.
Foto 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 yaptı yabancılar.
<laughs>
Baktım adam geri geri gidiyor.
Ve aşırı güzel şelale. Ya zaten videosunu koyacağız. Ama çok güzel.
Yani. Evet, şimdi Trabzon'dan çıktık. Gümüşhane'deyiz ve Karaca Mağarası'ndayız. Şuraya baksanıza.
Şu manzara. Şurası yetiyor.
Şaka mı?
Şimdi biz
Şaka.
<laughs> mağaralara doğru gidelim.
Acayip güzel ama manzarası.
Siz de biz de gelin.
Ama yolu kötü.
Alçak tavan.
Ve ses geliyor. Nerede anlatıyorlar?
Şu an mağaranın tarihini anlatıyorlar.
Şöyle bir çeksene ışığı. Ay çok korkunç.
Böyle gidiyoruz.
Aa, yürüyeceğiz şimdi.
Evet.
Şu an Karaca Mağarası'ndayız. Bu sarkıtların her birinin yapılması 12 milyon
Sürmüş.
<laughs> 12 milyon sürmüş, evet. Biraz takılıp kaldım.
Ve kuş şeklinde, yarası şeklinde falan filan da olabilirmiş.
Aynen.
Ve burası kışın bu arada sıcak, yazın soğuk oluyor. Yani o konuda şeyiniz olmasın.
Evet. Ve içerisi zaten çok serin, çok güzel. 2022 senesinde ondan sonra kullanıma ve gezilmeye açılmış.
Ve adını da normal köydeki bir mahallelerin adını koymuşlar. Yani kendi mahallesinin adı olarak yapmışlar.
Aynen. Onun haricinde yıl içinde hep burası 15 dereceymiş, hiç değişmiyormuş. Alerji hastaları, polen hastalarına da bu hava, evet.
Astım hastalarına falan çok iyi geliyormuş. Ben lütfen ortaya doğru dön. Dön dön, çok güzel, ortaya dön, öyle yapma, ortaya dön direkt.
Şimdi biz tam burayı komple dolaştık. Ya 5 dakika sürdü.
Su akıyor. 5 dakika falan, çok büyük bir yer değil ama güzel bir yer yani, kötü değil.
Çok güzel bence.
Demiş.
Bu mağaranın, sarkıtların yapısı falan çok tuhaf, kristal ve güzel. Şimdi videoyu burada bitiriyoruz, sonlandırıyoruz.
Evet.
Beğenip abone olursanız çok seviniriz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.